Merhabalar, ben Soner Asçelik, makine mühendisiyim. Çelmaksan AŞ'nin kurucusuyum. Şirketimizi 92 yılında kurduk. Son 20 yılında sadece ve sadece otomobil fabrikalarının yedek parça taşıma paletlerini yapıyoruz. Bunlar böyle açılıp kapanabilen paletler. Lojistikte kullanılıyor ve fabrikanın içinde depolama için kullanılıyor. Şu anda biz Avrupalı otomobil fabrikalarının Peugeot, Renault, Citroen, Tofaş gibi fabrikalarının onaylı tedarikçisiyiz. Biz yaklaşık şu anda 10.000 metrekarelik bir fabrikada faaliyet gösteriyoruz. 5.000 metrekare kapalı alanımız var. 90 kişilik ekibimizle bu alanda lider firmalardan biriyiz. ODS ile bundan yaklaşık bir 15 yıl önce tanıştık. Yeni bir ekipti, yeni kurulmuştu. Genç, dinamik ve istekli bir ekipti. Onların istekli olmaları ve dinamik olmaları hoşuma gitti. Böyle tanıştık. 15 yıldır da sürekli çalışıyoruz. ODS'den birçok alanda hizmetler alıyoruz. Avrupa Birliği destekleri, Dünya Bankası destekleri alıyoruz. KOSGEB destekleri alıyoruz. Sanayi Bakanlığı'ndan kaynaklanan çıkan destekleri alıyoruz. Bunlar tabii belirgin olarak söylemek, örnek vermek gerekirse Endüstri 4 ve dijital ağırlıklı destekler aldık. Makina ve ekipman destekleri aldık. Avrupa Birliği Kalkınma Bankası destekleri aldık. Genel olarak bu şekilde örnekler verebilirim. Ya bu şimdi şöyle, kafamızda bir proje vardı. Ya biz bu projeyi yapalım mı, yapmayalım mı, tutturabilir miyiz, yani tutturamayız mı diye düşünürken Avrupa'da bunların karşılığında çok pahalı makineler vardı. Hani 800 bin eurolardan, 1 milyon liradan bahsediyorlardı. Biz bu kafamızdaki makineyi kime yaptırırız, nasıl yaparız, tutar mı diye düşünürken işte ODS'de işte bize beraber işte bir teşvik alalım, bunu bir halledelim. Baktık makinenin neredeyse yarı parasını KOSGEB veriyor. Hadi başlayalım, yarısını da biz risk edelim derken o makine gerçekten çok tuttu. İstanbul'da bir firmaya yaptırdık ve hemen arkasından bir makine daha aldık. Ve o işte gayet iddialı ve hem termin bakımından hem kalite bakımından süreçlerimizi en iyi yönetebileceğimiz noktaya geldik ve çok memnunuz. Aynı şey yine lazerde oldu. Ya lazer alsak mı? Ne kadar ihtiyacımız var? Ne kadar ihtiyacımız yok? Dijitale dönerken ne kadar faydası olur mu acaba diye düşünürken lazeri de aldık. Sonra lazerde de aynı şeyleri yaşadık.
Lazer makinesi sadece düşüncelerimize değil, düşünmediğimiz faydaları da oldu. Hem kalıpçılıkta hem konstrüksiyonda genelde çok faydası oldu. Çok yaygınlaştığı için lazer üretimleri, projeler de lazere uygun çıkıyordu. Ve işimizi geliştirmeye gerçekten çok etkisi oldu. Müşteri portföyünü artırmış olduk.